Herkese merhabalar. Cins Patiler kanalına hoş geldiniz. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Yine karşınızdayız ve yine beşimiz kameraların önündeyiz. Yine bir canlı yayında beraberiz. Bu akşam için bir e, konu belirlemedik arkadaşlar. Yorumlar kısmından bize istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Her zamanki gibi. E, yorumlar kısmına önerilerinizi yazabilirsiniz. Kanalımızda görmek istediğiniz, olmasını istediğiniz, kuzum duyulmuyor, videolarla alakalı, konularla alakalı yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar her zamanki gibi. Evet, karşınızdayız. Küba en önde, gördüğünüz gibi Küba oğlumuz, minik oğlumuz, en küçük oğlumuz. Bolivya bir numara büyük olan kızımız. Yetişkin kızımız Kaju. Gördüğünüz gibi süslendik, püslendik ve kameraların karşısına geçtik. Bu da yetişkin oğlumuz Vegas. İsimleri çok soruluyor arkadaşlar. Küba, Bolivya, Kaju, Vegas. Dört tane pomumuz var. Ee, genelde kanalımızda merhabalar, hoş geldiniz Defne Hanım. Defne işte e, yaşını bilmediğim için. <laughs> Evet, çok tatlı oluyorlar. Bütün e, patiler çok tatlı ama evet, bu kaprisli yaratıklar biraz daha tatlı, şirin oluyor. Ama bütün patiler, bütün hayvanlar bizim için şirin ve tatlı. Evet, hadi kızım. Hadi bakalım, görsünler sizi. Bak, abla tatlı demiş size. Göster kendini bakalım. Hadi. Boli. Bolivya. Gel kızım. Evet, Bolivya e, çirkinlik döneminde şu an. E, Pomeranianlarda çirkinlik dönemi oluyor arkadaşlar. Belli bir e, aralıkta çirkinlik dönemi geçiriyorlar. E, belli bir dönem yani. Onunla ilgili de bir video hazırlayıp e, kanalımıza yükleyeceğiz arkadaşlar. Kanalımızda daha detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Ama bu çirkinlik dönemi dedi, e, dediğimiz dönem tüylerinin değişip e, kendi asıl e, tüylerinin e, oluştuğu döneme deniyor arkadaşlar. Ki Pomeranianlar yaklaşık iki yaşına kadar e, tamamen e, tüyleri, görüntüsü iki yaşına e, kadar oturuyor arkadaşlar. iki yaşından sonra tamamen artık oturmuş bir görüntüye sahip oluyor. Yani e, o aralıkta görüntüleri değişebiliyor arkadaşlar. E, genelde ayı suratlı diye bilinen, işte yavruyken ayı suratlı diye sahiplenilen, daha sonra tilki suratlı çıkabiliyor ki Pomeranianlarda kanalımızda bununla ilgili daha detaylı e, videolarımız mevcut. E, Pomeranianlarda yüz hatlarına göre çeşitlilik gösterebiliyor arkadaşlar.
Bu gibi durumlar iki yaşından sonra değişebiliyor ve tamamen oturuyor. iki yaşına kadar, pardon, iki yaşından sonra tamamen oturmuş oluyor. Bu aralıkta tabii farklı durumlar oluyor. Bebekken aldığınız bir pom büyüdükçe değişebiliyor arkadaşlar. Evet. Sorularınızı e, yorumlar kısmınıza, kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Canlı yayınımıza katılım sağlayabilirsiniz. Sorularınıza elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz, cevaplamaya çalışıyoruz. Kanalımızda görmek istediğiniz video, videolarla alakalı ya da konularla alakalı da e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz fikirlerinizi arkadaşlar. Yine bir hafta sonu, bir e, cumartesi akşamı evlerinizde biraz olsun neşe dağıtmaya, neşe vermeye çalışıyoruz. O yüzden de karşınızdayız. Umarım başarılı oluyoruzdur. Evet, Bolivya. Gel kızım. Gördüğünüz gibi minik pomlar böyle e, kendi çapında, yine kendi halinde yaramazlıklarına devam ediyorlar. Yetişkin olanlar e, şu an yapma bebeğim, yapma kuzum. Kaju e, biraz agresif bir kız. O yüzden çok hoşlanmıyor yanına yaklaşılmasından. Şunu çıkaralım bebeğim. Oğlumuz da onun yanına yaklaşmaya çalışıyor. Evimizde bu şekilde dört tane pomişle beraber arkadaşlar karşınızdayız. Ve sorularınızı bekliyoruz. Evet, Instagram adresimizden de arkadaşlar bize ulaşabilirsiniz. Oradan da e, her ay düzenli olarak çekilişler yapıyoruz. Onlara da katılım sağlayabilirsiniz. Gel bebeğim. Gel gel kuzum, gel gel gel. Hoppacık. Evet, bu kız Bolivya. Oradan da e, dediğim gibi çekilişlere katılım sağlayabilirsiniz. Ya da Instagram üzerinden e, bize ulaşabilirsiniz. Fikirlerinizi iletebilirsiniz arkadaşlar. Katılımlarınızı bekliyoruz.
Küba. Oğlum. Bak bakalım ne yapıyorsun. Bakayım. Bakayım. Pomişler genelde arkadaşlar. E, ha, öncelikle şunu da söyleyeyim. E, bu alanı her zaman söylüyorum. Her canlı yayında söylüyorum artık ama e, bilmeyen arkadaşlar e, için tekrarlıyorum arkadaşlar. Bu alanı sadece bu süre için yapıyoruz. Yani şu canlı yayın için yapıyoruz. Onun dışında bütün evi kullanıyorlar ve üzerindeki kıyafetler tamamen canlı yayında birazcık olsun sizlere e, şirinlik, şirin gözükmesi açısından giydiriliyor. Sonrasında çıkarıyoruz. Genel olarak evde sürekli kıyafet giymiyorlar, değil mi bebeğim? Evet. Evet. Bu kız Bolivya. Küba önde. İsimlerini tekrarlıyorum çünkü çok soruluyor. E, tüy döküm zamanları değişiyor. Mevsimsel olarak yılda iki kere e, fazla şekilde tüy döküyorlar. Tüy değiştiriyorlar. E, yani onun dışında normal seyirde oluyor evdeki tüy e, dökme durumları. Yani çok fazla bir tüy dökümü olmuyor ama yılda iki kez tamamen tüy değişimleri oluyor. O zamanlarda çok fazla tüy oluyor. Gel Bolivya. Gel kızım. Yani her pati gibi onlar da tüy dökebiliyorlar. Evet, otur bakalım. Otur. Bolivya, otur bakalım. Görsünler seni, hadi kızım. Evet. Hayır hayır, kızma kızma bebeğim. Evet, bu önümde oturan kız Kaju, yetişkin bir kız. Ve biraz agresif, kıskanç. Ama birbirlerine alışıklar, o yüzden birbirlerine bir zararları olmuyor arkadaşlar. Bu ay yapacağımız çekilişi de e, çok yakın bir zamanda Instagram adresimizden duyuracağız arkadaşlar. Oradan takipte kalabilirsiniz. Değil mi kuzum? Ama seni görmüyorlar bak, döndün. Arkanı döndün, kimse seni görmüyor. Hadi böyle dönelim mi? Gel. Gel böyle dönelim, görsünler seni. Evet. Bu beyefendi Vegas. Değil mi kuzum? Evet. Mikrofonumu kapatma. Küba. Küba.
Hadi oynayalım. Hadi. Hadi. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Biraz oynarken görsünler bizi, değil mi? Evet. Evet. Çok şımarık bir kızız biz. Evet. Bak. <laughs> Evet. Evet. Akıllı kızıma benim. Aferin benim kızıma. Otur. Bolivya otur. Köpek eğitimle alakalı da bir video isterseniz hazırlayabiliriz arkadaşlar. Ama genelde e, tuvalet eğitimiyle alakalı e, video hazırlıyoruz. Onu da yakın zamanda kanalımızda izleyebileceksiniz arkadaşlar. Kaju. Kaju. Kendini mi gösteriyorsun? <laughs> Kaju. Kaju. Kaju gel kızım. <laughs> Vegas. Vegas al. Gel. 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 Oy benim tatlı oğlum. Merhaba, hoş geldiniz. Evet. Bolivya nerede? Bolivya nerede? Hop. Hop. Hadi. Kim yakalayacak? <laughs> Evet. Arkadaşlar e, yazdıklarınız denetlenip sonra e, yayınlanıyor. Ona göre teşekkür ediyoruz. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Hadi. Evet, Bolivya. Bolivya. Neredesin kızım? Hani benim kızım? Hani benim kızım? Hani benim kızım? Hadi, hadi. Aferin benim kızım. Aferin Kaju'ya. Bak Kaju yakaladı. Kaju yakaladı. En çok Kaju yakaladı. Hop. Hop. <laughs> Vegas. Ee, sesleri şu an çıkmıyor. Genelde e, havlama huyları var. E, hani ama e, böyle onlarla ilgilendiğiniz süre içinde öyle havlama, hırlama e, ya da farklı sesler çıkarmıyorlar. Ama onun dışında ev, ev içinde e, dışarıdan bir ses duyduklarında Kaju havlamalar oluyor tabii. Kajucuğum, Kaju, Kaju gel kızım.
Kaju. Ah. Kaju. Vegas. Kaju. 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 Gizem, e, yaşın on, evet. Az önce yazdığın mesajı sildin ama e, hoş bir mesaj değildi. Yaşım on demişsin ama denetimden e, geçti. Yok, gitmene gerek yok. Hoş geldin sen de aramıza. Evet, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiğince cevaplıyoruz değil mi Kaju? Evet kızım. Kaju. Ah, Kaju. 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 Gel bebeğim. Ah. Kaju. Gel. Gel. Gel buraya kızım. Gel. Kaju. <laughs> Kaju. Yanıma gel. Hoppacık. Kamera önüne oturdum. Kimse bizi göremiyor ama. Evet, tatlı kız. Çok tatlı bir kızsın sen. Kendini gösteriyorsun değil mi? <laughs> Evet. Umarım senin de bir gün bir pomun olur Zeynep. Kaju. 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 Buraya gel kızım. Gel bana. Hadi gel. Kaju. Gel. Kaju. Gel yanıma. Kaju. Hoppacık. Tatlı kız. Hani tatlı kız? Hani tatlı kız? Bak ne yapıyor bu yaramazlar. Kaju. Güzel bir kız bu. <laughs> Kavga yok. Kavga yok, uslu olun. Evet. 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 Kim yakalayacak? Küba. Küba. Al oğlum. Al. Hop. Hadi. Hadi. Bir, iki, zıpla. Bir, iki, zıpla. <laughs> Hadi hop. Hadi. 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 Aferin çocuklarıma. Aferin çocuklarıma. Hayır. Hayır Vegas. Evet, biz e, sorularınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bugün dediğim gibi bir konu seçmedik, bir konu belirlemedik. E, tamamen yorumlarla ilerleriz diye düşündük. Sorularınızı yanıtlayabiliriz. Elimizden geldiğince sormak istediklerinizi yanıtlayabiliriz arkadaşlar. Canlı yayında dört pom bir de ben karşınızdayız.
Küba. Ah, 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 ah. Ya. Kaju al bebeğim. Kaju. Bebeğim. Kaju. Kaju al. Al. Kaju. Al. Kaju. Kaju size bay bay yapıyor. <laughs> Evet. Boyları şu an yetişkinlerin boyları, e, dış görünümüyle alakalı bir şeyler söylemek gerekirse arkadaşlar boyları yirmi santim. Gördüğünüz gibi şu e, uzunluğu yirmi santim yirmi bir santim arasında. Kiloları da e, üç üç buçuk kilo arasında arkadaşlar. Evet oğlum. Yorumlarımı mı okuyorsun Vegas? Aferin benim oğlum. Kaju. Kaju. Kim yakalıyor? Kaju. Hadi bakalım. Hadi. Birazcık daha görsünler sizi. Sonra iyi akşamlar diyeceğiz değil mi? Hadi. Hadi Kaju nerede? Kaju. <gasps> Tut kızım. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Ah Kaju. Hop. Gel. Gel. Gel otur. Otur. Görsünler seni. Aferin benim kızıma. Aferin benim tatlı kızıma. Vegas al. Al oğlum. Al Vegas. Gel. <laughs> Ama kamerayı kapattın. <laughs> Senin üstünü görüyorlar sadece. Gel. Gel burada görsünler seni. Orada göremezler. Gel. Vegas. Gel. Al. Al oğlum. Al. Gel. Gel. Vegas. Göremiyorlar ama gel bebeğim. Gel. Bana gel. Hoppacık. Evet. Kaju. Evet arkadaşlar. Ee, yine bir hafta sonu canlı yayından e, canlı yayında karşınızdaydık. Evlerinize neşe getirmek için yine karşınızdaydık. Dört pomişim ve ben. Sorularınızı e, yorumlar kısmına bekliyoruz. Daha sonra video olarak izlediğinizde de yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz. E, diğer sosyal platformlardan, Instagram'dan, Twitter'dan e, bizi takip edebilirsiniz. Oralardan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Kanalımızda e, pati kıyafet videoları, e, veterinerlik videoları, patilere dair her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Gün geçtikçe e, daha farklı konseptler, daha e, farklı konularla kanalımızda e, videolarımız oluşuyor. Zamanla tekrar e, veterinerlerimizle videolarımız gelecek. Tekrar onları yayınlayacağız. Pandemi dolayısıyla e, biraz ara verdik ama yine e, veterinerlerimize soracağız. Onlar cevaplayacak ve e, kanalımızda bunları izleyebileceksiniz arkadaşlar. E, kıyafet videolarımız zaten e, devam ediyor. Özel tasarımlar, kalıplar ve e, kıyafet yapımları detaylarıyla kanalımızda yerini alıyor arkadaşlar. E, onun dışında bu şekilde canlı yayınlar yapıyoruz. Daha farklı e, düşüncelerimiz var. Zamanla kanalımızda olacak. Siz de e, bunları izleyeceksiniz. Gün geçtikçe büyüyen bir aile oluyoruz. Bu yüzden hepinize çok teşekkür ediyoruz ve çok vaktinizi almadan, e, haftanın sonunuzu çok meşgul etmeden sizlere iyi akşamlar diyelim isterseniz. Instagram üzerinden çekilişlerimiz her ay düzenli olarak çekilişlerimiz oluyor. Onlara da katılabilirsiniz arkadaşlar. E, canlı yayınımıza katılan herkese ve sonrasında izleyecek herkese şimdiden teşekkür ediyoruz. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup siz de bu güzel ailenin bir parçası olun arkadaşlar. Diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Bir sonraki canlı yayında ve e, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve patili kalın. Bay bay. Bay bay. Gel buraya. Gel. Bay bay yapalım. Gel. Hadi gel.